Söyle sen.
Yaz geldi de bahçelerin güllendi, seninle benim adım dillendi. Verdiğin mendilin ucu kirlendi, yıkamıyorum yar kokuların var diye. Verdiğin mendilin ucu kirlendi, yıkamıyorum yar kokuların var diye. Sıkı bak da gözlerimin rengine, ben fakirim baban versin zengine. Güzelim diye de burnun büyüdü, düşemedin benim gibi birine. Güzelim diye de burnun büyüdü, düşemedin benim gibi dengine. Varma demedim mi sana kötüye, kötüyle nasıl giden öteye? Annengil yakınca gider çarşıya, kötü adamın var ömrünü yok eder. Annengil yakınca gider çarşıya, kötü adamın var ömrünü yok eder. Gele giden evinizi belledim, ayva sandım kız memenin elledim. Ta ezelden de seni severdim, ta küçükten beri seven insanım. Ta ezelden beri seni severdim, ta küçükten beri seven insanım. Yol üstünde buldum bir yeşil darak, küçükten sevmişim geçmiyor merak. Düştüm gurbet ile aramız ırak, bizim aramızı bozan olmasın. Düştüm gurbet ile aramız ırak, bizim aramızı bozan olmasın.
Bahçenize giremedim gazelden, yar yüzüne bakamadım nazardan. Ben seni severdim ezel ezelden, ta ezelden beri seven insanım. Ben seni severdim ezel ezelden, ta ezelden beri seven insanım.
Değil mi? Ağzına sağlık Hakkı dayı. Teşekkür.
Teşekkür ederim.